Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Ozan Akbaba ve ailesinden yepyeni görüntüler getirdim. Oğulları Ozan Ali'nin birinci sınıfın bitirmesini bu paylaşımlarla kutladılar. İşte Ozan Akbaba ve eşi Buket Akbaba ve oğullarından muhteşem paylaşımlar. Uzak Şehir dizisindeki Cihan karakteriyle yıldızı parlayan Ozan Akbaba'nın bu sıralar hayranları birçok fotoğraflarını dört gözle bekliyor. Herkes yepyeni görüntülerini, tatil paylaşımlarını yoğun ilgi gösteriyor. Tabii ben de kanalımdaki Albora ailesi için muhteşem kareler paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.